Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kan büyüsü nasıl bozulur? Bunu anlatacağım. Kan büyüsünü bozmak için bu hazırladığımız kağıdı öncelikle üzerine adını, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Ve bunu yaptıktan sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Ekran görüntüsünü aldığınız kağıdı bilgisayardan çıktısını alın. Ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde her şeyin tamamen düzeldiğini göreceksinizdir. Ücretsiz yıldızlarına bakımı, bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Erküment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Instagram'a ulaşan tüm kardeşlerim ücretsiz yıldızlar ve bakımlarını sağlıyorum arkadaşlar. Siz de bu bakımı yaptırmak istiyorsanız dediğim gibi bana Ercüment Hoca'm Instagram kanalından ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kendinize engel olamıyorsanız yapmak istediğiniz şey, yapmak istemediğiniz şeyleri zorla içinizde bir şeyler yaptırıyorsa Bunlara engel olmak için bir işlem anlatacağım. Bu yapacağımız işlem sizi tamamen kendi iradeniz dışında hareket etmemenizi sağlayacaktır. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Ekran görüntüsü aldığınız bu kağıdı evinizin etrafında bilgisayar çıktısından çıkartıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. 20-25 gün içinde kendinizi toparlarsınız. Bu bakımı yapmadan önce bana ulaşın. Ercüment Hocam Instagram kanalından ücretsiz bir bakım yaptırın. Yaptığımız bakımda sorunun ne olduğuna bakarak daha dikkatli şekilde yardımcı olmaya sağlarım sizlere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz.